Merhaba arkadaşlar.
Hayır.
Merhaba arkadaşlar.
Neyse tamam. Hı. Merhaba.
Arda ve Bedirhan ile Minecraft oynuyoruz. Bölüm 4'e hoş geldiniz. Şimdi bu benim köpeğim. Bu arada adını Pislik koydum. <laughs> Şimdi burada bir creeper patladı Bedirhan yüzünden.
Yani.
Evime geldi kendisi.
Evet.
Enderman daldı, öldü.
<laughs>
<laughs> Şimdi
O anlar ama güzel bence.
aynen.
Evinin ama evin az kalsın patlıyor diye bilerek uzaklaştım oradan. Yani. Yoksa Creeper senin evinin yakınında spawn olmuştu.
I just wanna play in Minecraft oynuyoruz. Heh, dur köpeğime yemek vereceğim.
Şu var şu büyük ağaçları kesmek istemiyorum.
Aferin sana.
Neden biliyor musun?
Evet, çok üşeniyorsun değil mi?
Çünkü böyle kesiyorsun. Aynen, değil mi? Bazen böyle odun kalıyor içinde yanlışlıkla.
Üşeniyor mu? Evet. Sonra yaprakları gitmiyor.
Yeniden yukarı. Aynen, sinir oluyorum ama.
Gel. Gel. Köpecik gel. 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 Gel hadi sen. Akıllı bir köpeksin.
Pislik.
Pislik gel pislik. Tamam. Kapıyı kapatıyorum. Nah çıkarsın artık.
Aha.
Üf.
Ben de 2 saattir odun kesiyorum tabii.
Bedirhan'la evini yapamadı bu arada.
Çünkü odun topluyorum bayağı.
Bak burası benim alanım.
Ama bayağı ama.
Bak burası benim alanım. Hiç girme alanım.
Ben şu an göremiyorum.
Dur ben video kaçta başladım?
Anal. Analım. Analım dedi.
Ben video kaçta başladım acaba?
Zaten video çekiyorsun.
Ben video kaçta başladım?
Acaba. Acaba. Ben nereden bileyim yani?
Dur ya. Şimdi yuvarlasak 3 dakika oldu desek. 22'de başladık herhalde.
Herhalde. <clears throat> Neyse. Ben donmuş deniz kenarı bir ev yapacağım. Çok güzel olacak bence.
Ya özenti ya.
<laughs> Acaba donmuş denizin ortasında mı yapsam? Çok garip olurdu.
Hayır ben.
<laughs> Sen birisi aynen torçlardan erir çünkü.
Senin hiç yemeğin var mı yanında?
Ne?
Yemek. Food. Bende bayağı var çünkü.
Ha, food. Food desene oğlum, anlamıyorum ben.
Bende bayağı var. Verebilirim istersen.
Ver ver, çok lazım.
36 tane inek. 36 tane inek eti var bende.
Şimdi. Hadi bakalım gel köpekçik. Ben etlerimi yiyeyim. Sana et yok. Pislik.
Bu arada bu aralar biraz fazla ayrı kalıyoruz bence.
Evet. Ya hani birleştireceğiz ya bir ara şeyleri. O zaman
Ha tamam. Bu arada sen yemek verecektim. Gel buraya.
yok sağ ol. Ben tokum.
Seni görüyorum oradan. <laughs> Ne yapıyorsun? Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Tarla yapıyorum.
Öf ya, komşum da bağırıp duruyor, sinir oluyorum var.
<laughs> Neden sebepsiz yere komşum gülüyor.
Kafamı şişiriyor.
Komşum
Senin komşu gülüyor, benimki bağırıyor. Benimki çocuk var ya. Bir de. E ne yapmışsın burada, mezar gibi bir yer mi? Aa, bir tane köpek var.
git kendini al.
Yemek vermem.
Ha, yemek ver bana. Çok açım, çok açım.
Bana borçlusun.
O kayıyor lan.
Gerçi ben daha var ama.
Etler kayıyor. <laughs>
Ben onu seviyorum ya işte. Bak çok güzel oluyor değil mi? Oo, bu ne be? Öf. Bağırıp duruyor.
Ya benim köpeğim nerede?
Allah Allah.
Ben köpeğimi kaybettim.
<laughs> Yine kayboldu.
Ha, burada oturtmuşum. Ah ah.
Ha, orada.
Ay çok tatlı.
Oturtmuşsun.
Şimdi git bu evden.
Değil mi? Bir dakika, kemiğin var mı hiç? Hatta neyse. Ben sonra alırım.
Ben maden iniyorum.
Tamam.
Ya ben bunu öldüreceğim ya. Üf.
Neyi öldüreceğim?
Evin önünde köpek vardı ya. Aa dur, benim ironlarım pişti değil mi?
Ha. Ben kar topu topluyorum şu an.
Çok güzel ha. Çok güzel bir his veriyor böyle toplayınca.
La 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 la.
Çok güzel şarkı söylüyorsun. Takdir etmeliyim.
Sağ ol.
Bir şey değil yani. Envanterim full karla doldu.
Gel köpecik gel. Uf.
Benim yemekler hala pişmemiş. Bayağı var.
Ya bu video biraz kısa olabilir çünkü saati tam olarak bilmiyorum.
Hı hı. Zaten sıkıcı da olacak yani. Çünkü inşaat yani. Sırf inşaat.
Bir dahaki bölümde güzel bir şey bulalım da ya da mağaraya inelim. Bir mağara bulup.
Ben kendime ninja kıyafetleri yapacağım.
Nasıl yapacağım?
Sence?
İneklerin
Görürsün. Bir de bana noob diyorsun.
ya
Bir de gelip bana noob diyorsun. <laughs>
leather'ları boyayıp şey mi yapacaksın?
Ha, öyle yapacağım. Bence güzel oluyor yani.
Bak kim noob'muş kim noob. <laughs> Ben noob değilmişim.
Ben biliyordum ya.
E kimse noob değilmiş.
E tamam. Bu arada evimiz biraz yakın oldu.
Birden git bu dünyadan git sen. Aya yap evini.
Keşke Minecraft'ta Ay'a gidebilsek var ya. Çok eğlenceli olurdu.
Uuu, hem de orada uzaylılar olsa böyle.
Aslında onun modu var ama çok sıkıcı yani. Güzel değil böyle.
Ya ne demez.
Senin köpeğin havlayıp duruyor.
Bir şey değil. Ya bir de git evimden.
Sana gelmeye çalışıyor var ya.
Evimden git. Ben oturtayım onu. Yatağımın üstünde. Sen neden evini oraya yaptın?
Niye, ne var ki?
Uzağa yap demiştim.
Ya, o kadar da olmayacak ya. Sen de.
Çok sıkıcı.
Aynen ya. Ben de sıkıldım.
Acaba videoyu burada durdursak ve şey mi yapsak böyle? Yani her şeyimiz bittiğinde mi gelsek?
Aynen, videoyu ben kapatıyorum. Direkt zaten zaman doldu.
Tamam.
Tamam, bu bölümlük yeter. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Bye.
İyi eğlenceler.
Bye. Bye.
Şimdi sen yap.
Bir.
Ben çünkü evle meşgul.
İki.
Hadi kapanış yap.
Kapanış yapmadık mı?
Subscribe'lamayı unutmayın. <laughs>
Tamam. <laughs> Kapat yani. Ne yapalım başka?
Tamam. Bay bay.